Hepinize selam arkadaşlar. A Plague Tale Innocence'in ikinci bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hatırlarsanız kardeşimiz Hugo ile birlikte evimize düzenlenen baskından kaçmıştık. AMİCİA ile beraber annemizi geride de bırakmıştık. Babamızsa meftaydı. Doğru hatırlıyorsam eğer. Şimdi en son burada karaya vurmuştuk. Ve annemiz bize git yardım bul, işte doktoru bul,
Amicia, why did they want to capture us?
I don't know.
o halleder demişti.
I don't want to think about it right now.
We'll ask Laurentius to take us to see Mommy and Daddy.
Şimdi gidip yardım arıyoruz.
Yes, of course.
Hadi bakalım.
Where is everyone?
Harbi lan kimse yok.
Oh, apples.
Nereye?
Hugo, not now.
But
Don't touch them.
Ya
They're all rotten.
I'm hungry.
How can you think of food right now?
hungry'sen hungry lan. Bir dur. Şurayı merak ettim. Burada kesin bir bok var ya. Masayı yapmışsınız ama. Aha bir şey var galiba. Etkileşim işareti çıkmadı mı? Ben mi yanlış gördüm? Ben yanlış görmüş olabilirim. Peki şöyle bir bakalım.
They're really big.
They won't hurt you.
Serbest bırakamıyoruz.
What are those noises? Are they sick?
They're just clearing their noses. Come on, we have to go.
Okey, böyle ufak bir etkileşimsi bir şey olmuş. Tamam, devam edelim biz yolumuza. Şu sinek vızıltısını da hiç sevmem. Bu tarafta ne var? Bir bok yok. Peki devam o zaman, yapacak bir şey yok.
Smoke. There must be a lot of people.
Keşfetmeye çalışıyorum da. Yani ortak bir taverna gibimsi bir şey olabilir. Evet, yine oyunun güzel müziklerinden biri daha herhalde.
Excuse me, please wait. Madam?
Abla.
What's the matter with them?
They look scared.
Herkes kapısını kapatıyor. Şuradaki kapıyı çalacağız galiba. Konuşamadım.
Excuse me, I'm the daughter of Lord Robert de Rune. We were attacked. We need help.
Please, it's very cold.
Biri illa sesimizi duyar. Gel gel falan yapar. Tahminimce.
Anybody there? I'm with my little brother.
Nereye gidiyor oğlum bu?
The de Rune estate was attacked.
Hello?
I'm begging you, please help us.
O da gidiyor başka kapıyı çalıyor. Ama deminki kapıyı çalıyor.
We're wet and hungry.
What on earth is going on?
Buraya gel gerizekalı. Bir daha elimi bırakma. Zırt pırt uğraşamam seninle.
Please, somebody help us.
Güzel.
Go away.
Alayım.
You're not wanted here.
Niye istenmiyoruz abi?
But I'm your lord's daughter.
Lordunun kızıyım. Şerefsiz. Biat edin falan.
I don't believe it.
Allah Allah.
They're hiding.
Çocuk hasta, bulaşıcı bir hastalığı var belli ki.
We waited too long. Told you we need to leave.
And go where?
Someone's there.
We'll come back later When things are better.
You'll all be dead before things get better here. That's enough.
Oh, look, someone's drawn something on the doors.
Şu kapı mühürlenmiş gibi sanki.
Come back here. That means there are sick people in these houses.
Mühür oluyor herhalde bu.
Don't touch anything.
Oh, they're not allowed to go outside.
It's more serious than that. It means that we could catch their illness, so stop running around.
Bunlar şey olabilir mesela.
All right, sorry.
Hani çocukla aynı hastalığa sahip olan kişilerin böyle evlerini mühürlemiş olabilirler.
The village is contaminated. That's why everyone's hiding.
Kirletilmiş, herkes bu yüzden saklanıyormuş.
I can smell something cooking. Is it fair?
Birileri bağırıyor sanki ama.
Doesn't sound like a fair. Good Lord.
Ananı kim yakmışlar. Evlerini işaretlediklerini yakıyorlar mı yoksa?
You! I'm begging you! Go get help!
Yoksa bu cadı zannedip yakma olayı mı?
Well, I'll be damned. Here's the rest of them.
What?
Evet, galiba hastalıktan.
No, wait, we're just looking for someone.
And you found him. It's your damn music what brought them out, huh? Those dirty vermin that invaded our church. That filth what attacked our children in their beds and gave them the black thing. But now you found Conrad Malfort. And I'm telling you, this is the last village you'll infect.
AMİCİA!
Come on.
Valla yapabileceğimiz tek şey kaçmak.
Run, Hugo!
Silahımız yok, bir bokumuz yok.
What's happening, AMİCİA?
Just run!
Evet, yardım bul. Evet, yani bayağı iyi bulduk.
Why are they angry?
Koş.
Are they going to burn us too?
Devam. Burayı iyi gördüm var ya. Fark etmemiştim ilk başta.
We have to hide, AMİCİA.
Görüşürüz.
Here, get inside, quickly!
Quickly. Amına tamam.
All's quiet.
He's going to see us.
Don't move.
Tam dolu.
Just have to wait until they show themselves.
Wait.
Then we'll get them.
Ha, okey.
Eh?
Ananın. Dur, CTRL ile tam. Amına kodum.
What's that racket about?
Ne oldu it? Bir bak bakayım. Arkamız gelirse kötü olur ama var ya.
Come on.
Görüşürüz. Ananı sikeyim.
Hey, you! Come to daddy!
Kaç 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 kaç. Sorun yok, arkamıza bıraktık.
That's it. Almost.
We showed him.
Kaç.
Ah, not that way!
Fark ettim, o taraftan değil.
Where are we going?
Come on, just run as fast as you can. There, the wall.
They're coming!
Koş.
Quick, quick.
Quick quick. Kız çok tatlı söylüyor.
We should never have come here.
Why are they doing that?
Bu ne abi, Tomb Raider bari.
They think we have brought evil with us. We have to find a way out of here.
Nereye çıkmak için yapacağız acaba? Şuraya. Okey.
<sighs>
Ha, mouse'la mı? Okey. Baktığımız yöne doğru gidiyor. Tamam. Bu beyaz lekeler eşittir etkileşime geçeceksin kanka bununla.
Ah.
Hani bununla alakalı olay demek.
Good. We can climb onto it now.
Çok sırıtmayan bir yöntem.
We're going to climb up.
Yes.
Aynı zamanda da çok işe yarayan bir yöntem. Ha, dur bakayım. Kesin tepesine şey yapabiliyoruz.
The chain doesn't look very strong.
But it will make some noise, right?
Ha, sapanla kırabiliriz.
Do you have a better idea?
Okey. Ulan amına. Puh. O değil de şuraya çıkacağımız için kullanılacağını zannetmiyordum. Göte bala bulduk aslında.
Help me push.
Yes.
Ben ufak easter egg'imsi bir şeyler araştırıyordum. Öyle denk geldik. Neyse. Sorun yok. Devam ki. Tamam, bırakalım. Güzel. Çık bakalım.
Climb up. I'll help you.
Uh-huh.
Minik salak seni. Bir tane daha. Devam ki.
Well, we got out.
So we can leave now, right?
If they don't find us again.
But you have your sling. You can protect us.
Aynen, sapanla koruyabilirim.
It's not that easy, Hugo.
Oh.
Aa. <laughs> Çok tatlı.
Outsiders! Oh no, quickly, quickly!
Devam.
The ladder, go and climb, you first!
Tamam.
It doesn't look safe, AMİCİA.
We're running out of time, they're coming!
It's going to break.
Biz galiba buradan devam ediyoruz.
I told you.
Hugo, where are you going? Don't leave me!
AMİCİA, come here, this side.
There you are!
I found this so you can climb up.
Well done, I'll get it to fall. Watch out!
Aynen. Yalnız biraz hızlı olman lazım. Ufaklık. Tek başına ittirebilecek mi?
Come on, come on.
Orada bekliyor bu arada.
Here you go.
Well done. I was scared.
I'm sorry about the ladder.
Bu nasıl bir dodge hareketiymiş lan Space.
It's my fault. You were right.
We need to go home.
We can't, not without Laurentius.
Ulan bu taraftanmış peki.
AMİCİA, hide.
Well, where the hell are they?
Bana lan bölgeli içi amına ke.
Conrad lost his mind when his kid died. We have to burn innocent people? Chase kids?
Aha. Güzel.
Meanwhile, the plague spreads through the village. You think it's normal to have a girl and a kid running What was that noise?
Kanka sen ne yap biliyor musun? Sen şuraya bir bak bakayım. Bir şey var gibi ama kanka. Ben bir bak istersen, ben emin olamadım.
Tamam, varmış zaten envanterde. Bak bak. Hop.
What the hell was that noise?
Şunu fullde tutalım da. Görüşürüz. Bir dakika. Kaçta? 6'da. Aynen değişiyor da ananı kim koş.
Oh no, not again.
Hiç dikkat etmedim.
Which way?
I don't know. There's no way out.
Oh no.
Bizi kurtaracak biri kesin vardır abi bu köyde.
Quickly, please.
I'm trying, I'm trying.
Kendisi nerede acaba? Geç minnak. Devam.
It won't hold them for long. Quickly, quickly.
They know we're here.
Hugo, go through there. Open it for me.
Right.
Ananı sikerim ki.
They've blocked it with a plank.
Can you unblock it?
I'm trying.
Hurry! Quickly, Hugo, please.
I can't.
Hugo, he's here.
I'm coming!
Hugo, do something!
Ananı sikeyim.
Run!
I told you we'd meet again.
Ananı sikeyim.
You won't get
Gel gerizekalı gel.
To stop AMİCİA. <laughs>
Oh, please, we've got to carry on. Just a little further.
Ulan kaç kaç bitmiyor moruk.
A dead end. We're finished.
This way.
Ha.
Don't be afraid.
Ben dedim ama birisi kesin kurtaracak.
Come in.
Net.
The most infected part of the village. Where are they? Listen, we'll tell Conrad we lost them. I'm not staying here.
Devam ki. Köyün enfekte olmuş parçaları. Bu kadın hasta yani.
Rest now. You're safe. They'll never come looking for you here. You're soaking.
Incense.
It smells like home.
There are clothes
Tütsü ve şifalı otlar,
Mother used to use it.
and into upstairs.
okey.
In a chest in the bedroom.
Ah, are you sure?
Evet, bir sandıkta.
Thank you.
Kız şaşırdı tabi amına koyayım. Birisi yardım edince.
That's better. What about you?
We have to go and find Mummy, AMİCİA.
Not yet. She told us to find Laurentius.
That's silly. We're going to get caught.
Hugo! We're going to do what she told us and that's it. Hugo, wait!
Of. Salak.
They fit you. Good. They belonged to my grandchildren. Oh, my name is Clervie.
Güzel kıyafetmiş ama.
I'm AMİCİA, and this is Hugo. Say thank you, Hugo.
Thank you.
Clervie, what is happening here?
Thank you.
The plague.
Veba.
So many people dead. And those still alive have...
But where are your parents?
At home. They're waiting for us.
Ha.
We're looking for a doctor, Laurentius.
A doctor. Perhaps a man did come and help at the hospice early on. The monks might be able to tell you more, but they haven't been seen recently.
What?
No one goes near the church anymore.
It's all we have. We must go and see.
You'll die there. But no one listens to old Clervie anymore, so... Anyway, I see you have a sling.
Abla update mi vereceğim?
You're going to need it, but it'll be no use to you in that state.
Abla updateleyecek valla.
Go to the backyard. You'll find some new strips of leather there. And feel free to use the workshop in the next room for your repairs.
Ha siktir, geliştirebilecek miyiz böyle?
That's very kind of you.
Last of Us vari mesela böyle ara ara böyle şeyler olacak mı yani?
Feel free to use the tools by the workshop.
Workshoplar mı gelecek önümüze?
Right, got the tools. I just need the leather.
Alet bir. Sadece deri lazım. Bahçeden dedi. Kaynaklar da sınırlıysa zaten demek keyfine. Harbiden bayağı iyi olur.
Leather. Right, let's get to work.
Bakayım dur bir ya, başka bir şey var mı? Hugo'yu buradan salacağız herhalde. O da kapıyı açacak çıkarken büyük ihtimal. Neyse dur bakalım.
Come on, keep calm and concentrate.
Aynen. Sapanı onarmak için. Ha bir de onarması mı var? Geliştirmek için basılı tut.
That's much better. With the right materials, I could improve it even more.
Oha ne oluyor oğlum? Aldığımız tozlar buradan mı işe yarıyor şimdi? İpin özel işlemi sayesinde AMİCİA sapanı daha hızlı kullanması ve etkili olması için tutuş yerini geliştirir. Yeterli materyal yok. Ne için var peki materyal? E, Kodeks. Okey. Şu an hiçbir şey için yok abi. Torba. Kesesinin hastanesinin daha kolay içine yerleştirir. Daha geniş bir deri geç. Malzeme cebini daha güçlü yaparak kalınlığını ikiye katlar geç. Deriden yapılmış cephane torbasının taşıma kapasitesi geç. Ayakkabı tabanındaki tahtayı sökerek ve parçalarını kalın kumaşa sararak yürürken yaptığı sesi yüksek derece. Bak bu güzel. Bir de şu en üstteki güzel. Tamam.
Right, I must go and thank Clervie.
Gideceğimiz yolu bulduk. Üretim menüsünü açabilirsin. Geliştirmek için bir atölyeye ihtiyacım var. Acaba hangi tuş? Aynen I. Tahmin ettim. Orada yazmıyordu. Z. Tamam abi. Hallettim. Heh, tamam.
Ah, so?
It's a lot better. Thank you, Clervie. Thanks for everything.
So that's where you lost them. Yeah, they won't survive long around here if you ask me.
Shh.
Ne tatlı korkuyor ama.
What on earth are you doing? Put that mallet down. Are you stupid or what?
I am not stupid.
Don't shout.
Bağırma lan.
Children, that's enough noise.
I want to see Mummy.
Shut up! You're going to get us killed.
Mummy will protect us.
That's enough.
I want to see Mummy.
Mummy is dead, Hugo. You'll never see her again. Or Daddy.
AMİCİA.
You're lying.
They were killed at the house. Both of them. So shut up.
You're lying, lying.
Annemiz ölmemiş olabilir diyeceğim de o biraz
I hate you.
Please stop.
düşük ihtimal.
Hugo, no!
O dediğim yerden gidecektim, aşağıdan pezevenk.
Hugo, wait! Don't go out. You're mad!
Belliydi. Sadece kapıyı açma kısmını bilemedim.
Hugo, come back!
Peki. Buraya gel salak.
What's he doing? Oh no, he's going to get us killed!
Ebenin nikahındayız pezevenk.
Hugo, please! I'm sorry. Wait! My God. Oh, Lord. Hugo! I shouldn't have shouted.
Buraya gel geri zekalı.
Please listen to me. I'm sorry!
Lan tamam işte zıplayacakmışız. Ananın
Oh, no, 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 let him go.
So that's where you were.
No, wait, we just want to leave.
amına kodum.
I didn't want to.
Oy.
AMİCİA!
İstememiştim değil, istemiştim.
Hugo!
Amına bile koyarım onu.
I'm coming!
Loot var mı loot? Ulan. Bir dakika dur bakayım. Loot var mı? Galiba yok. Yok. Loot önemli arkadaşlar. Loot önemli.
Oh, please say he's alive. Please say he's alive. Hugo!
Geri zekalı ya.
Let go of me! Let go of me!
Yine mi?
Stop screaming.
Ananı sikeyim, boss fight geliyor galiba.
We're just waiting for you. You're not gonna put me in the... I'm gonna start with you. Is that how you're trying to kill me?
Pek işe yarayacak gibi durmuyor ama.
Don't mind me.
Peki. Bunu mu atıyoruz? Lan dur.
You're going to have to do better than that.
Yaparız. Bunlar taş mı veriyormuş? Vay amına koyayım.
Stupid!
Stop it mal. Bu pek işe yarayacak gibi durmuyor. Ne yapmam gerekiyor acaba?
Ah, just a bit rusty. Is that how you're trying to kill me?
Allah reis, onu ben de bilmiyorum.
Idiot!
Aa, arkadan.
There's no escape. Sooner or later.
Okey. Şöyle.
Come on, Conrad.
Ya.
Show 'em what you do best.
Ne? Ne? Ne yapacağım oğlum?
Do you think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Ne yapmam gerekiyor acaba? Oh yaş. Şuradan çıksam ne yapabilirsin ki? Çıkamıyormuşuz.
You're going to have to...
Ya da şöyle mi?
Ah, you're just a bit rusty.
Galiba. Heh. Sonunda buldum.
Quick. Is that how you're trying to kill me?
Please, no!
Armor'u sokuyoruz. Okey.
Let us go!
Too late.
Ananı sikim. Ama öyle bir vuracağını tahmin edemedim. Neyse tamam, öğrendik en azından.
There's no escape.
Devam.
Sooner or later. Come on, Conrad. Show 'em what you do best. Idiot.
Lan vur. Allah'ım kız vurmadı abi.
Ah, you're just a bit rusty. Do you think you can defeat me? I fought in two wars, you know.
Anladık lan pezevenk, iki savaşa katılmışsın. Amına kodum.
I know what you're like. Fine. I can use that to my advantage. I'm going to show you what it's like to lose someone.
Önünde var bir tane.
Ah! I'm not scared of dying, you know.
Kaçtık kaçtık vallahi kaçtık.
You took away from me the only thing I had.
Lan kaç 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 kaç. Dur.
No! Don't make me do this!
Dur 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 dur.
Amicia! Amicia!
Orospu çocuğu durmuyor ki. Sonuncusu boynunun arkasında.
You're going to have to do better than that.
Orospu çocuğu bir dur.
Yeah, keep it up.
Only death will stop me.
Amına kodum şimdi senin.
Let's get this over with.
Aynen bunu bitirelim. Oh, güzel boss fight. Ha, ne oldu? Koydum çocuğu.
Amicia, you killed him.
Yok ya, bayıldı o. Senin yüzünden oldu ki o da.
Come on.
Kaçmaya devam. The Strangers. Cezalandırma. Vay, bu bölüm biraz erken bitti. Devam mı acaba diyecektim. Değil aga. Bu bölümü burada bitirelim. Bakalım bir dahaki bölümde böyle kısa sürerse aynı derece şey yaparız.
Look, Amicia.
Ne oldu?
I'm coming.
Evet arkadaşlar. A Plague Tale Innocence'ın ikinci bölümü bu şekilde. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Bay bay.
Take control.